Bir şey söylediniz ama siz diyorsunuz ki siz her şeyi söyleyeceksiniz. Biz burada söylediğimiz her şeye cevap vermeyeceğiz. Ben diyorum ki size, siz gerçekleşmemiş kanuna doğru yorumlamadı diyorsunuz. Kanun doğru, biz diyorsunuz başka bir ülkenin e, kanunu mu okudunuz diyorsunuz. Suçlama bu. Suçlama yapan sizsiniz.
Az sonra görürsünüz.
Suçlamayı yapan sizsiniz.
Az sonra görürsünüz okuyunca.
Suçlamayı yapan sizsiniz. Siz burada bir eksiklik görüyorsanız siz bize söyledikleriniz tamamını biz kendi başımıza yorumlamıyoruz. İlgili bizim bağlı olduğumuz, sorumlu olduğumuz kurumlara soruyoruz, şifai sorularda bulunuyoruz. Biz kendi kendimize yanlış yapılmış iş, işlem varsa bu yanlış işlem buraya gelir zaten. Tekrar meclis bunu düzeltebilir yani. Ancak takıldığınız noktalarda doğru doğru kendiniz doğru kabul ettiğiniz her şeyi bize bir suçlama olarak ifade ediyorsunuz. Ben de ondan sonra diyorum ki kendinizi hem sorgulayan hem de karar veren noktasına geçirip bir suçlamada bulunuyorsunuz diyorum. Sonra da cevap hakkı doğdu diyorsunuz. Cevap hakkı bana doğuyor Ümit Bey.
Ha, şimdi Sayın Başkanım iddia, şimdi iddia ediyorsun, iddia ediyorsun diyorsunuz.
Öyle bir şey yok. Evet.
Hangi konuda iddia ettim?
Her konuda iddia ediyorsunuz.
Şimdi bak.
Kanunu doğru yorumlamadı. Kanunu doğru yorumlamıyor diyorsunuz. İşine gelmediği gibi cevap veriyor diyorsunuz. Bu suçlama değil mi? Ne bu? Bu ne?
O konuyla ilgili, o konuyla ilgili zaten bir önergemiz var. Diğer söylediğiniz hakim, siz kendinizi savcı, hakim yerine koyuyorsunuz dediniz başkanım.
Evet.
Ee, biz kendimizi hakim veya savcı yerine koymuyoruz. Biz Çerkezköy e, Belediye Meclisi biz
Başka bir başka bir kanun mu okudunuz? Başka bir ülkenin kanunu mu okudunuz diye ben mi söyledim bunu?
sebebi şu. İddia ediyor diyorsunuz.
Yapma gözünü seveyim.
Yani ben bazı meclis üyesinin kardeşi diyorum, fatura diyorum, iddia değil. Denetim komisyonu, denetim, denetim komisyonu raporunda
Ya bir kanuni sorun, kanuni, bakın bunu konuştuk Ümit Bey ya, bunu konuştuk. Bir gerçekleşmemiş bir bir fiyat teklifi. Ben orada şunu ifade ettim. Dedim ki bir mal alınacaksa bu malın fiyat teklifi olmadan dahi siz yirmi iki D dosyası yapabilirsiniz. Sorarsınız fiyatı dedim. Ahmet bu mal kaç para kardeşim? on lira. Mehmet kaç para bu mal? sekiz lira. dokuz lira. Bu fiyat belirlersiniz dedim. Sonra pazarlık yaparsınız dedim. Dolayısıyla bu sorgu ne kadar doğalsa herhangi bir denk gelen meclis üyesinden de fiyat almış olmanın bir kanuni karşılığı yok dedim ya.
yani sizin bu söylemin üzerinde geçen ayki meclisin söylemin üzerine ben de sizin herhalde dedim e, sözde vesaire.
Gerçekleşmemiş işlem diyorum ben sana. Evet. Ne fark eder diyorum. Bakın ne fark, sonuçta ne fark eder? Siz siyasi olarak bir, bir şey yakaladım.
Yani şunu demek istiyorsunuz.
Bunu köpürteyim istiyorsunuz.
Başkanım, başkanım şunu şunu demeye çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Anlıyorum ben sizi.
Buradaki e, otuz bir meclis üyesi, herhangi bir meclis üyesi Çerkezköy Belediyesi'ne teklif verebilir.
Fiyat teklif vermesinin bir karşılığı yok diyorum. yirmi iki D'de teklif vermek diye bir şey yok.
Tek, teklif verebilir diyorsunuz.
Ancak teklif etmek demiyor. Fiyat araştırmasında yardımcı olabilir kardeşim. Bir karşılık var mı? Mal alabilir mi?
Yardımcı olabilir ne demek?
Dinle. Mal alabilir mi? Alamaz. Bitti. Bitti. Konu burada kapandı.
Teklif vere, teklif verebilir mi?
Kapandı. Konu kapandı.
Bir dakika, teklif verebilir mi?
Ya, ya bak lafı istediğin gibi çekemezsin. Buna müsaade etmem.
Ya buradaki olay, buradaki olay teklif verilmiş. Ben de diyorum ki teklif Verebilir mi?
Ne fark eder diyorum.
Verir veya veremezdi.
Gerçekleşmiş mi?
Ya ben bir soru soruyorum başkanım.
Gerçekleşmiş mi kardeşim? Gerçekleşmemiş.
Ben olan şeyi soruyorum.
İstiyorsan ver.
Gerçekleşeni soruyorum.
İstiyorsan ver. Çerkezköy Belediyesi'ne yardım etmek istiyorsan ver sen de teklifini.
Kanuna uygun mu?
Ya teklif vermek diye bir şey yok. Gerçekleşen bir şey yok. Kanuna aykırı bir durum mu var kardeşim? Yok. Ben de diyorum ki sana Çerkezköy Belediyesi'ne yardımcı olmak istiyorsan ver teklifini.
Ben şunu... Yani yani yardımcı olmak mı oluyor?
Mal satamazsın ama. Dikkat et, mal satamazsın. Mal satamazsın.
Yardımcı olmak mı oluyor?
Yani sen art niyet ararsan art niyet dersin. Ben art niyet aramıyorum çünkü gerçekleşmemiş.
Yardımcı olmak mı oluyor? Ben çok basit, başkanım çok basit bir soru soruyorum.
Gerçekleşmemiş. Sor.
Buradaki oturan herhangi bir meclis üyesi arkadaşımız Çerkezköy Belediyesi'nin yaptığı, yaptığı ihalelere doğrudan temin, açık usul, kapalı usul teklif, teklif verebilir mi?
Teklif verir, mal satamaz. Mal satamaz. Kanun mal satamaz diyor.
Ben de teklif verebilir mi diye soruyorum size.
Versin ya, versin.
Olan, olanı söylüyorum.
Üç tane teklif üstüne bir tane daha versin. Sekiz tane teklif üstüne dokuzuncuyu versin. Hiçbir fark ettirmez. Hiçbir şey fark etmez. Mal satamıyor çünkü. Lafı, lafı, laf.
Niye veriyor teklif o zaman? Yardım etmek mi bu?
Ya bana ne arkadaş niye veriyor?
Ne demek bana ne?
Ya idare, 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 idarede oturan herhangi bir arkadaşımız idarede haberim yok demiyorum.
Bana ne ne demek? Her şeye bana ne diyorsunuz? Ondan haberim yok, ondan haberim yok, bundan bilgim yok, bundan bana ne?
Hiçbir şeyden haberim yok. Lafı çarpıtma.
Ne demek bana ne?
Lafı çarpıtamazsın.
En üst Çerkezköy Belediyesi'nin en üst yöneticisiniz.
Lafı çarpıtamazsın. Haberim yok demedim. Lafı çarpıtamazsın.
Hayır, geçen toplantıda bazı konularda benim bilgim yok, merak da etmiyorum demiştiniz ya.
Ha, ne dedim? E ben hepsini merak ettim. Bir sürü iftirada bulundunuz. Bir sürü, evet iftira.
İftira, hangisi? Söyleyin iftira.
Ya on altı liraya tanesi elma mı alır diye elma getir. Sana geçen biz buraya elma getirdim.
Evet.
Elmanın tanesi otuz üç lira şu anda.
Tablette getirdiniz mi?
otuz kiralık tablet yok. Kiralık tablet yok. Hep satın alma tablet.
Nasıl?
Hepsi satın alma tablet.
Satın alma. Satın alma.
Aynen satın alma.
Başka?
Suç duyurusunda bulun onun için. Başka otuz kırk beş bardağı otuz beş T L'den çorba sattı dedim.
Hiç için bulundururum. Sıkıntı yok.
Litresi otuz beş lira.
Ben demedim.
Litre. Kim dediyse. Ne oldu ben demedim dedi şimdi. Kim dedi? Adem Bey dedi.
Orada ben söylediğimi söyleyin.
Adem Bey dedi.
Siz söylediğinizi, siz söylediğinizi, siz söylediğinizi.
Dolayısıyla iftira istiyorsun ya, al sana iftira. İftira istiyorsun, al sana iftira.
Bak başkanım, laf, e, laf ebeliğinden başka bir şey yap, laf, laf ebeliğinden başka bir şey yaptığınız yok.
Bakıyorum. Sayın Başkanım. Laf ebeliği siz yapıyorsunuz. Laf ebeliğini siz yapıyorsunuz.
Geliyorsunuz diyorsunuz ki Çerkezköy Belediyesi Sayıştay tarafından denetleniyor.
Ne diyorum? Evet denetleniyor.
Şundan denetleniyor, bundan denetleniyor.
Evet denetleniyor.
iki bin yirmi iki yılında Sayıştay raporunda doğrudan teminlerin parçalanarak, bölünerek doğrudan temin yöntemiyle ihale edildiğini Sayıştay raporu tespit etmiş mi? Ne yaptınız Çerkezköy Belediye Başkanı olarak?
Ya kardeşim, kardeşim, Say, Sayıştay kes...
Ne yaptınız? Ne yaptınız?
Ya bırak, sesini yükseltme.
Ne yaptınız? Ne yaptınız?
Sesini yükseltme.
Siz de yükseltmeyin.
Sesini yükseltme.
Laf ebeliğine gerek yok.
Sayıştay, Sayıştay'ın ne dediğini ben biliyorum. Yorumlaması da bana kalmış. Varsa bir suçusu cezasını çeker kardeşim ben.
Ha? Onu da mı yorumlayacaksınız siz? Yani Sayıştay raporunu da mı yorumlama yetkisi sizde?
Yorumlamayacağım. Yorumlamayacağım. Gereğini yapıyorum, sen hiç merak etme.
Ne yaptınız Sayın Başkanım?
Sen merak etme kardeşim.
Ne yapmışsınız? Gereğini yapmışsınız.
Ben Sayıştay'dan, Mülkiye'den denetlenmiş ve çıkmış insanım.
Ne yapmışsınız biliyor musunuz? Ne yapmışsınız biliyor musunuz?
Eleştiri alabilirsiniz, dinle. Eleştiri alabilirsin.
Doğrudan temin bir ihalenin, bir ihalenin, bir ihalenin parçalanarak doğrudan temin yöntemiyle yapılması eleştiri değildir.
Eleştiri alabilirsin, eleştiri. Eleştiri alabilirsin. Onun adı bir eleştiridir.
Kanuna aykırılıktır.
Çerkez, Çerkezköy dinle.
Bunu da iki bin yirmi iki Sayıştay raporu Tespit etmiş.
Ya, Çerkezköy Belediyesi, Çerkezköy Belediyesi bir kamu zararı gerçek, gerçekleştirmemiş.
Siz gereğini yapmışsınız. iki bin yirmi üçte de devam etmişsiniz. iki bin yirmi dörtte de devam etmişsiniz.
Çerkezköy Belediyesi bir kamu zararı gerçekleştirmemiş. Gerçekleştirmemiş. Biz bundan dolayı e, davaya konu olmuş insanlar karşısında. Tamam mı? Davaya konu olmuşum.
E olursa daha çok olursunuz, merak etmeyin.
Olurum. on bir yıllık belediye başkanıyım. Alnıma bu görevi yapıyorum. Sen hiç merak etme.
iki bin yirmi iki Sayıştay raporu ortada.
Sen hiç merak etme. Hepsini okuyorum ben.
Sayıştay raporu ortada.
Ben hepsini okuyorum.
Gereğini yaptınız mı Sayın Başkanım?
Sen hep, ben hepsini okuyorum, sen merak etme.
Yaptınız mı gereğini?
Burada sen kendi kendine suç unsuru ortaya üretemezsin. Sayıştay bir tenkitte bulunmuş.
Kanun okuyun, kanun okuyun.
Sayıştay bir tenkitte bulunmuş olabilir.
Tetkik değil.
Tenkitte bulunmuş olabilir.
Bu kamu ihale dört bin yedi yüz otuz dört sayılı kamu ihale kanununa göre bir ihalenin yapılacak bir işi parçalara bölünerek doğrudan temin yöntemiyle ihale edilmesi suçtur.
Ne o? Ne o? Evet.
Siz bunu kabul etseniz de suçtur, etmeseniz de suçtur.
Ben kabul etmiyorum bir şeyi.
Sizin kanunu, siz, siz kanunu,
Ben neyin suç, neyin suç olmadığını biliyorum. Yapılan tenkitlerin tamamını suç gibi benim karşıma anlatamazsın. Tamam mı?
kanunu, siz kanunu,
Yapılan tenkitlerin tamamını yapamazsın. Ben bu belediyeyi yüzde kırk doğrudan temin aldım.
kan,
Sen ne anlatıyorsun? Senin döneminde doğrudan teminin bütçe oranı yüzde kırktı.
sen de kaç?
otuz ve on, onun altında.
Nerede o?
Aç da bak.
Sen doğrudan temin.
Açıp bakacaksın, ondan sonra konuşacaksın.
Ben baktım. Sen önce.
Açıp bakacaksın, ondan sonra konuşacaksın.
Ben baktım.
Sen bu memlekette yüzde kırkla doğrudan teminle belediye te te teslim etmiş insansın.
Sen önce doğrudan temin yöntemini
Sen bu belediyeyi yetmiş tane usulsüzlük dosyasıyla, savcılık dosyasıyla temsil etmiş insanlarsınız. Ne anlatıyorsun sen?
siz, siz önce müdürlerinizle oturup yüzde on baraj hesabı, doğrudan temin baraj hesabı nasıl hesaplanır onu öğrenin.
Bırakacaksın bu işleri. Bırakacaksın bu işleri. Bırakacaksın bu işleri. Sen bu hesabı sen yapmıyorsun.
Tahmini bütçe yapıp, tahmini bütçe yapıp, tahmini bütçe yapıp, tahmini gelir bütçesi yapıp, arsa satışlarını şişirip, iki milyar tahmini bütçeyi şişirip, ondan sonra iki milyarın üzerinden yüzde on hesap yapmak.
Sen öyle yapmıyorsun. Geçeceksin bunları. Kendine göre yorum yapmayacaksın. Geçeceksin bunları.
Bu sizin yönteminiz.
Kendine göre işlem yapmayacaksın.
Böyle bir yöntem yok.
Sana göre yok.
Var mısınız iddiasına?
Sa- sana göre yok.
İstifa edecek misiniz?
Sana boş konuşma benimle.
Haksızsanız istifa edecek misiniz?
Boş konuşma benimle.
Ben edeceğim.
Benimle boş konuşma.
Ben edeceğim.
Benimle boş konuşma.
Ben belediye meclis üyeliğinden istifa ediyorum haksızsa.
Be benimle boş konuşma.
Siz haksızsanız istifa edecek misiniz?
Edebilirsin. Ben eksik işlem yapmadım.
Yemiyorsunuz değil mi?
Eksik işlem yapmadım. Bırak bu işleri ya.
Yemiyorsunuz değil mi? Ha, yetmişsiniz tabii.
Bırak boş konuşmayı. Bırak boş konuşmayı.
Söyleyin.
Boş konuşma boş.
Hadi haklıysanız istifa edeceğim deyin.
Boş konuşmayacaksın.
Ben edeceğim diyorum.
Bırak Allah aşkına bu işleri ya.
Ha, boş konuşan sizsiniz.
Bırak bu işleri ya. Bırak boş işleri.
Algıyla, yalanla, dolanla Çerkezköy'de hemşerilerimizi kandıramazsınız.
Bırak. Yalan, dolan, algı sizin işinizin feriştahı.
Kan kandıramazsınız.
Sizin işinizin feriştahı.
Geçin, geçin.
Bana boş konuşma.
Sayın Başkanım geçin.
Suçlamada bulunacak koltukta değilsin sen. Varsa bir derdin git suçlusunda bul kardeşim.
Bulunurum.
Bulun. Ben giderim hesabımı veririm, hiç merak etme sen.
Bulunurum. Bulunurum.
Bulun git bulun sen.
Bulunurum.
Git bulun kardeşim.
Algılarla şöyle aldım böyle aldım doğrudan temin şuydu yüzde kırktı.
Geç, geç. Algı değil, algı değil. Belgeli, belgeli.
Yüzde ondu.
Senin yüzde kırkın belgeli.
Geçin.
yetmiş tane usulsüz dosyayla savcılık dosyasını teslim eden sizin belediyeleriniz ya. Ne anlatıyorsun ne? Hangisi aldı bunları? Getireyim sana dosyaları aç bak.
Olur mu?
Dolandırılan da sizin döneminiz Sayın Başkan.
Geç onları. Dolandırma tamamının hesabını verdik biz.
Yani neden dolandırıldığınız da belli. Ben söz istiyorum.
Nereden hesabını verdik biz?
Sayın Başkan, ben söz istiyorum.
Nereden hesabını verdik?
Tartışma var, geçti.
Söz vermiyorum, okutacağım.
Söz vermek zorundasın.
Söz vermiyorum, okutacağım.
Konu lehine aleyhine on dakika söz almaya hakkım vardır.
Okutacağım. Yok senin okutuyorum.
Belediye kanunu açın okuyun. İstiyorum ben.
Okutuyorum. Oku kardeşim.
Benim ismim geçti, söz istiyorum Sayın Başkan.
Aç.
Bakın kahvehane deyip kendiniz söylüyorsunuz.
Aç.
Söz vermek zorundasınız.
Çerkezköy Belediye Meclisi.